Çek bakayım Chucky'cim. Gel gel.
So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümünden karşınızdayım. Bugün GTA 5 modlarında gördüğünüz gibi Chucky moduyla oynayacağız arkadaşlar. Efsane bir korku filmlerinin yıldızlarından biri. Chucky bebekle oynayacağız. Şöyle göstereyim. Chucky'mizi abi çok iyi modellemişler. Gerçekten aynısı. Şöyle yüzüne daha yakından falan bakın. Chucky'nin şeyi de var arkadaşlar. Bıçağı da var. Onu da göstereyim şöyle. Bıçağını da yapmışlar. Kanlı manlı. Şimdi bugün ne yapacağız? Şimdi bugün parka gireceğiz ama öncelikle şu güvenlik görevlisine bir sinsice yaklaşalım. Şöyle. Lan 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 lan. Abi, abicim. O neydi lan? Çık git buradan. <laughs> Abi bir dakika, vuramıyorum ben buna. Neden vuramıyorum? Vur şuna Chucky. Heh. Vallahi topundan ezdim. Yakala yakala, burada hallet, burada hallet, burada hallet. Kimse görmüyorken. Aslan Chucky. Hallet oğlum. Hallet. Hallet. Tamam tamam, bunun işi bitti. Şimdi arkadaşlar parka gireceğiz. Parkta bakalım neler olacak, neler bitecek bilmiyorum. Şimdi sesim hala kötü. Onun için kusura bakmayın, hala hastayım, iyileşemedim derken şurada haritaya biri bakıyor. Şimdi şöyle ben de bir gideyim yanına. Selamünaleyküm. Ben de bakacağım bir dakika. Evet, burada şurası İstanbul olsa dünya haritası sanırım bunu. Şurası İstanbul Türkiye olsa, şurası havaalanı. Evet, burası Amerika. Değil mi canım? Bakayım. Aha pardon. <laughs> Vuramadım. Bir dakika, sen gel bakayım şöyle bir. Gel bakayım, gel gel. Gel. Seni bir alayım ben bir. Şimdi şunu bağladık arkadaşlar. Gel bakayım sen. Gel bakayım. Evet arkadaşlar, adamı buraya bıraktım. Gördüğünüz gibi bağladım. Bıraktım buraya. Şimdi acaba ne yapsam? Bende benzin var mı? Benzin. Benzinim yok mu ya? Nasıl yok ya? Bir dakika, şurada olması lazımdı. Heh. Ohohohohohoho. Yok bir şey yok yok ya. Yemek pişireceğim ben. Şöyle. Şöyle. Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu. Bir molotof. Molotofum var bugün. Sesim çok kötü. Kusura bakmayın. Bakayım. Vallahi güzel oldu. Tamam, bunun işi bitti. Oğlum komple ormanı yaktı. Parkı yaktım ya. Evet, Chucky ıssız ormanda değil, parkta yürürken bir tek başına dolaşan Orada ne yapıyor lan o kadın? Bir dakika, dikkatimi çekti, konuşamadım. Tek başına duran bir... Şimdi balyoz. Dur, Thor'un balyozuyla döveceğim bunu. Arkadaşlar Thor'un balyozuyla. Nerede Thor'un balyozu? Lan! Git tam buradan. Of. Tam. Kır ayağını, kır. Ayağını kır. Kır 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 kır. Aa, bunun da bir şey bitti. Şimdi şunlara bir toplu katliam ne dersiniz arkadaşlar? Şöyle bir. Hop. <laughs> Çok iyi olmadı mı? Bence çok iyi oldu. Evet, kendi bıçağımızı açalım tekrar geri. Hatta durun, fenerle gidelim. Biraz daha şey olsun. Heh. Chucky parkta tek başına yürürken bir av aramaktaydı. Bu sırada parktan gelen müzik sesleri onu rahatsız etmekteydi. Ve şarkı çalan, oğlum çok kalabalık burası. Buraya ne gibi bir şey yapabiliriz? Şöyle bir şey düşünelim bakalım. Şöyle kartopu atsam çok mantıksız olur ama şöyle şunun kafasına şöyle bir, Allah atamadım, bir dakika. At bakayım. Aha. Dur şimdi çak. Oy, çakmadı bile. Allah, yakalandım. Dur dur dur. Seni burada yakalamışken ben hayatta bırakmam. Lan kaçtı. Dur. Şşt, abicim bir dakika. Bir dakika gel buraya. Neyse. Yardır abi, katliam yapacağım. Şöyle dur, kamerayı biraz uzaklaştırayım. Abi Chucky de fena oldu la böyle. Gelin buraya, gel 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 gel. Burayı hallet. O ne lan? Aa, tavşan. Tavşancık, bir küçücük tavşancık varmış. Gel buraya, gel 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 gel. Dur, tavşanı yakalayabilecek miyim acaba, merak ediyorum. Öldürmeyeceğim de. Dur la. Dur la. Şunu kapat bir. Heh. Dur tavşan. Ah be, yakalayamıyoruz abi. Neyse şöyle tek başına duran bir gerçek bir av lazım bana. Gerçek bir av. Şuralarda derinliklerinde, parkın derinliklerinde olabilir mi? O ne lan, burası bomba mı düştü buraya? Şimdi şöyle bir yukarılara bakalım. Evet, kendime bir av daha. O ne lan? Aa, geyik. Tamam, orada 3 kişi var. Onlar sonra bir şey düşüneceğim şimdi. Aa, burada parkın diğer çıkışı var. Böyle iç taraflarda yok mu bir şey ya? Aha, vallahi yedim seni. Vallahi yedim seni. Aha, bir güvenlik görevlisi. Seni gel bakayım, gel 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 gel. Ne diyorsun ya? Chucky, Chucky çek oğlum onu. Bak şunlar görmeden. Çek çek çek. Çekelim. Gel bakayım.
Hadi çok güzel. Az kaldı. Tam da şuraya çekersek çok güzel olur. Çek bakayım Chucky'cim. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Bak burada ne var, sana ne göstereceğim. Gel. Gel şuraya da azıcık kaldı. <laughs> Abi adam sanki dans ediyor. Evet şimdi bağlayayım seni ben bir. Kaçma. Sakın kaçarsın, kaçarsın maçarsın. Şimdi sana neler acaba, ne yapsam? Şöyle seni gazdan öldüreceğim. Şöyle. Kaç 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 kaç. Ya gerçi ben ölümsüzüm. Dur. Ben gerçi ölümsüzüm. Şöyle. Şöyle. Tamam. Adam öksürmeye başladı bile. Tamam, bunun işi bitti arkadaşlar. Oh. Aslında bu gaz da çok iyi mantıkmış. Toplu yerlere atabilirim. Öldü mü lan? Öldü. Bunun işi bitti. Tamam. Evet şuraya mesela şöyle gidersek. Şöyle geçerken. Huhu. Bir tane attık. Bakalım ne oluyor. Dur bakayım. Nereye attım ha? Oo, şöyle bir tane bakırsak. Pardon. Pardon. Abi bisiklet, durun arkadaşlar, bisiklete bineceğim. Lan. <laughs> Abi Chucky. <laughs> Kafası. O ne lan? Kaplan. Oğlum parkta kaplanın ne işi var? Oy. Dur bakalım, böyle parkta çocuk gibi gezerken kafamız sağa sola savruluyor ama şöyle derinliklere doğru inelim. Dün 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 dün. Abi tam bir şey olduk ya. Neydi o testere filmindeki gibi olduk. İn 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 in. Tamam. Kendi bıçağımızla hiç adam öldürmedik değil mi? Bir de onu öldürelim. Tamam. Bıçağımız şöyle bir FPS'te öldür. Aha vallahi tek yakaladım ablacım. Ablacım. Oo pardon pardon. Pardon. Abla. Abla. Yat lan yere. Bıçakla bıçakla bıçakla. Abla kusura bakma ama öldürmek zorundayım. Ha, bıçağımın tadına baktın senin lanet olası. Bakayım. Hangi bayrak lan o? Türk müsün lan? Türk müsün? Yok değilmiş. Tamam. Beyni patladı. Evet bir kurban daha. Son bir kurban daha lazım bana. Onu da şöyle. Allah Allah yakaladım. Aa iki kişilermiş, dur. Dur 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 dur. Şöyle iç taraflarda ormanın acaba ne yapabilirim? Bunu da şey yapacağım bir dakika. Baltayla öldüreceğim. Baltayla öldürmüş müydüm bilmiyorum ama olsun, bir daha öldüreceğim. Baltayla daha güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle evet. Buralarda biri var mı? Hayır yok. Şöyle.
Neredeydi lan onlar? Neredesiniz? Aha, hem de tek başına biri. Şöyle siz sinsice yaklaştık mı? Şuradan. Vur abi sırtına. Oh, hiç duyulmadı bile. Ulan ölmedi. Ablacım bir dakika, senin ölmen lazımdı ama. Ha? Ha, yanlış yere vuruyor. Tamam tamam tamam, bunun işi bitti. Şş, bakar mısınız? Abla yerde yatıyor. Bir baksanıza la. Bir bakın. Hiçbir ses duymuyorsunuz. Abi balta darbesini ölmeyen ilk insanlar bunlar. Yani o gerçek hemen ölmez ama. Aa! Sen
I do boxercise, you know.
dövüşmek mi istiyorsun? Come on. Dur lan. Ablacım bir dakika, bir dakika, bir dakika. Silahımı açmam lazım. Bir dakika. Gel hadi. Hadi.
Damn fucking idiot.
Bana fucking idiot dedin ama benim kollarım uzanmıyor ki abla yani. Olmuyor ki. Adil bir dövüş olmadı bu. Olmuyor ki ama.
Fighting's a great workout.
Ha. Ya bir vuruşta gittin ama, gördün mü?
Ah, shit.
Ya ablacığım ben vuramıyorum ya. Döner bıçağıyla döveceğim seni. Bir dakika dur. Allah, bir döner bıçağını yakalayabilirsem.
Total asshole.
Şurada bir yerdeydi. Hadi. Balta. Evet gel la. Gel seni döner bıçağıyla döveceğim. Kes abi, kes kes, döner gibi keserim seni. Oh. Evet şuradan parktan kaçalım artık. Çıkış çıkış nerede? Anam tavşan. Çıkış çıkış çıkış. Aha. Işık gördüm. Çıkış bu tarafta olmalı. Vallahi çıkışa yaklaştım ama çıkışa yaklaştırken şu ablayı da bir öldürelim yani. Ablacığım görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi Chucky modumuz da bu şekildeydi. Eğer daha çok GTA 5 videolarında mod istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz bir sonraki videolarda haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar, hoşça kalın. Bay bay.